Selamlar dostlar, ben Nevzat. Umarım keyfiniz yerindedir. Bu videoda yaklaşık beş gün önce duyurusu yapılan P U B G New State hakkında sosyal medyada, basında ve Reddit'te yer alan çeşitli başlıklardan incelemeler yapıp edindiğim bilgileri sizlere aktarmaya çalışacağım. Öncelikle P U B G'nin resmi basını oyun hakkında bize ne tür bilgiler vermiş, neler söylemiş, bunlara bir göz atalım isterseniz. Mobil deneyim için optimize edilmiş P U B G New State eksiksiz Battle Royale deneyimini doğrudan oyunculara sunacak. Orijinal P U B G oyunu ile popüler hale gelen silah oyunu deneyimini kullanacak ve benimseyecek olan oyuncular öğrenmesi kolay ancak ustalaşması zor olan savaş alanı deneyimini görebilecekler. Ayrıca son teknoloji Global Illumination Rendering teknolojisi sayesinde oyun mobil oyunların sınırını zorlayan grafiklere sahip olacak. Böylelikle oyuncular kendilerini gerçekçi ve yoğun ancak daha da önemlisi istikrarlı ve pürüzsüz bir savaş alanı deneyiminde bulacaklar. P U B G New State hayranların sevdiği orijinal deneyiminde eklenmesinin yanı sıra türü geliştiren birkaç yepyeni özellik daha ekliyor. Burada aslına bakarsanız Steam P U B G dinamiklerine sadık kalacaklarını söylüyor olabilirler. Yeni oyun içi silah özelleştirme özelliğiyle oyuncular özelleştirme kitlerini alarak çeşitli silahları kendileri yapabilecekler. Bu kitler silahların performansını iyileştirmeleri gibi atış modu seçimi ve el bombası fırlatıcı eklentileri gibi çeşitli, e, varyasyonlar da vaat edecek. Mesela vektör silahının namlusunu uzatıp daha fazla tahrip gücüne sahip olmasını sağlayabileceğiz. Ayrıca oyuna tonla da yeni eklenti geliyor dostlar. Mesela bunlardan bir tanesi Plum Mag, yani ben ona şişman şarjör diyorum. Bu şarjör mermi kapasitesini tabi merminin kalibresine göre elliye kadar çıkarabiliyor. Hatta altmışa kadar çıkarabiliyor düşük kalibre mermilerde. Bakalım Plum şarjör oyuna geldiğinde kaç mermi olacak silahlarımız, kaç mermiye kadar yükseltebileceğiz şarjör kapasitemizi hep birlikte bekleyip göreceğiz. Bunların yanında yeni optikler ve yeni silahlar da görebileceğiz ama onlara ilerleyen dakikalarda geleceğiz. Ayrıca oyuncular bunların yanı sıra yuvarlanma, dronlar ve fütüristik bir balistik kalkan olmak üzere çeşitli yeni özelliklerin tadını çıkarabilecekler. Son olarak oyuncular yola koyulabilecek ve çeşitli yeni araçlarla devasa sekiz çarpı sekiz açık dünyayı keşfedebilecekler. Oyun nasıl bir dünyada geçecek? P U B G New State iki bin elli bire yakın bir gelecekte geçiyor ve orijinal oyunun üzerinden de yıllar geçti. Bu ortamda oyuncular evrenin nasıl geliştiğini keşfetme fırsatına sahip olacakları Troya adında yeni bir adada savaşa girecekler. Oyuncular kendilerine has özellikleri olan çeşitli bölgelerle dolu, rekabete hükmedebilmek için yeni yollar ve stratejiler bulmalarına yardımcı olacak etkileşimli nesneler içeren benzersiz bir ortamı keşfedecekler. P U B G'nin resmi basınında bunlar yer alıyor dostlar. Şimdi gelelim bir de Google Play'e neler yazmışlar. Google Play'de neler bahsetmişler, hangi bilgileri vermişler, bunlara göz atalım.
New State'e atılın. P U B G orijinal stüdyosunun geliştirdiği yeni bir Battle Royale oyununa hazır olun. Burada üstüne basa basa Tencent faktörünün olmadığını gözümüze sokmaya çalışmışlar. Bunun yanında da bu oyunu geliştiren stüdyosunun Kore stüdyosu olduğunu söyleyeyim dostlar. Bu bilgiyi vermeden geçemem çünkü P U B G Lite oynayan birkaç dostumuz, daha doğrusu yüzlerce hatta binlerce dostumuz oyun hakkında hala umuda sahipler. Ve P U B G Lite'ın da geliştiricisi aslına bakarsanız Kore stüdyosuydu. Ve P U B G Lite'ın iptal edilmesinin sebebi aslına bakarsanız New State'in, e, yapımına hazırlanıyor olmalarıydı. Tamamen P U B G Lite'ı bırakıp tamamen New State'e odaklandı bu Kore'deki ekip. Ve artık P U B G Lite ile ilgili umutlarımız da maalesef ki söndü ve yok oldu gitti. yüz oyuncunun tüm kozlarıyla yüzleştiği adada tek bir takım ya da tek bir oyuncu ayakta kalacak. Buradan da oyunun yüz oyuncu barındıracağını çıkarabiliriz. Alan her kapandığında sahip olduğunuz veya bulduğunuz teçhizatlar ayrı önem kazanacak. Ve sadece en güçlüler ayakta kalabilecek. Geldik yine ultra realistik grafik modunu tanıttıkları yere. Ultra realistik grafikleri mobil oyunların sınırlarını zorlayacak nitelikte olacak. Evrensel ışıma teknolojisiyle oyunun hem performansı hem de görselliği ayrı bir seviyede olacak. Mobil oyunlarda görebileceğiniz en gerçekçi dünyaya atılmaya hazır olun. Yeni nesil mobil grafiklerle P U B G New State türüne bir örnek olacak. Realistik ve dinamik çatışma. P U B G'nin realistik oyun mekaniklerinin mobile versiyonuna hazır olun. Sizin geliştirmelerinizden oluşan farklı silahlarda uzmanlaşın. Burada da yine büyük ihtimalle P C P U B G'den farklı bir olay göreceğiz dostlar. Silah modlama olayını sanıyorum ki kendi base'imizde ana menüde yapacak olabiliriz. Tabi bu şimdilik bir şey söylemek için bu konu hakkında çok erken. Yeni nesil hayatta kalma. Dronların ve yeni nesil araçları kullanmanın tadını çıkarın. Bir sürü araç barındıran sekiz çarpı sekiz haritayı keşfetmenin tadını çıkarın. P U B G evreni genişliyor. Orijinal oyun üzerinden çok yıllar geçti ve iki bin elli bir yılında kurallar yeniden yazılacak. Evrim geçirmiş yeni bir Battle Royale'e adapte olabilecek misiniz diye noktalamışlar dostlar. Bir de fragmanda ve Google Play sayfasındaki fotoğraflarda bizleri neler bekliyor, bizlere ne gibi kopyalar verilmiş onlara değinelim dostlar. Öncelikle bu fotoğrafta birkaç tane elektrikli araç görüyoruz. Ve yerleştirilmiş bir balistik kalkan ve kalkanın hemen ardında yeşil işaret fişeği atan bir adam görüyoruz. Kırmızı işaret fişeği genellikle yardımın temsilidir. Yeşil ise daha çok kurtarma. Ama P U B G'de buna sadık kalacaklarını sanmıyorum. Ben de yaygın inanışa katılıyorum ve bu işaret fişeği ile drone çağırıp teçhizatını alabileceğimize inanıyorum. Tıpkı fragmanda gördüğümüz drone gibi. Ayrıca oyunda fütüristik silahları da ancak ve ancak bu şekilde edinebileceğimiz konusunda da yaygın bir kanı var. Bakalım gerçekten de öyle mi olacak? Ayrıca fragmanda araçların tepkileri ve parçalanmaları da tamamen dinamik olacağı, e, gözümüzün önüne sokulmuş.
Örneğin kapısına darbe alan bir aracın kapısı yerinden kopabilecek. Ayrıca oyunda olacağından kesinlikle emin olduğum bir şey daha var. O da otonom trenler ya da tramvaylar. P C P U B G yapımcıları yani Krafton bu otonom araçlara karşı ayrı bir tutkuya sahip ve bu otonom araçları neredeyse P U B G'nin tüm haritalarına eklediler. Gelelim oyunumuzun şimdilik sistem gereksinimlerine. Bazılarınız Google Play'de oyunu bulamamış olabilirsiniz. Evet, bu gayet mümkün. Çünkü Android sürümünüzün beş nokta bir ve üzeri olması gerekiyor. Bu, ama bu sadece ön sipariş için. Elbette ileride daha düşük sürümler için de kullanılır hale gelebilir. Ama şu an için sistem gereksinimlerinde minimum işletim sistemi olarak Android beş nokta bire ihtiyacımız var. iOS için oyunun ne zaman geleceği ya da ne zaman ön siparişe açılacağı ise şu an için bir muamma, ama en kısa zamanda açacaklarını da bana P C P U B G Türkiye ofisi şimdiden söyledi dostlar. Ee, bu arada P C P U B G Türkiye ofisi de videolarımızı yakından takip edip inceliyorlarmış. Kafalarının etini yiyeceğim. Ee, <laughs> alabildiğim kadar bilgi alacağım. Gerekirse gidip ofisin kapısında da yatarız falan. Ee, yorumlarda oyun hakkında sorularınızı sorabilirsiniz dostlar. Elimden geldiğince edindiğim bilgilerle, e, destekli bilgilerle bu sorularınıza cevap bulmaya çalışacağım. Ve son olarak da oyuna ön sipariş yaptıran herkes oyunda kalıcı bir elektrikli araç skini kazanacak. Tabii bu elektrikli aracın modeli Tesla mı olur yoksa Togg mu olur bilemiyoruz şu an için ama oyun çıktığında, e, bunları da hep birlikte görüyor olacağız. Oyun tahmini olarak ne zaman çıkar? Ön siparişi açtıklarında sanıyorum ki oyun neredeyse bitmeye yaklaşmıştır. Hatta bitmiştir diye düşünüyorum. Oyun şu an ön siparişte, e, ücretsiz bir şekilde sunulacak bu arada. Bu sıkça sorulan sorulara bir değineyim dedim son olarak da. Şu an ön siparişte ve tahminimce Mart ayının sonuna kadar ya da Nisan ayının sonunda minik bir beta yayınlanmış olur. Oyunda Haziran ayına kadar çıkmış olur diye düşünüyorum. Çünkü oyunun fragmanını bu kadar erken yayınlamazlar. Çok uzak bir dönemde yayınlayacakları bir oyun için gameplay trailer'ı bu kadar erken yayınlamazlar. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Bay bay. Alo, ses deneme. Alo. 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 bir, iki, üç. Geliştirdiği yeni bil yeni bil yeni bil ne bili ya?